Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Bugün öğrenci işi yaş pasta yapacağız. Yani malzemeleri olduğunca uygun almaya çalıştık. Malzemeleri sayalım. 3 yumurta var. Bim'den aldığımız bir pasta keki var. Krem şanti ve süt kreması var. 1 litre süt var. 4 muz. Yine çok cüzi bir miktar aldığımız fıstığımız var. Yine az bir miktar çikolata ve 3 yemek kaşığı nişastamız var. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını yaktık. 2,5 su bardağı sütümüzü tenceremize ekliyoruz. Bunu iyice ılıtacağız. Arkadaşlar bu arada unuttuğum bir malzeme vardı, kusura bakmayın. Bir su bardağı da şekerimiz var. Bu arada yarım su bardağı şekeri bu karışımımıza ekleyeceğiz. Yarım su bardağını da nişastayla bir karışım yapacağız. Onu ekleyeceğiz.
Başını döndürüyorum.
Şu an şekerin başını döndürüyoruz. Yani burada iyice başını döndürün ki yani iyi bir kıvam alsın. Evet, şimdi 3 yemek kaşığı nişastamızı bir tenceremize ekliyoruz. Yine önce de kullandığımız yarım şekeri ekliyoruz. Yarım su bardağı şekerimizi. Daha sonra bunların da iyice başını döndürelim. Böyle harika civciv sarısı bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi temperleme işlemini kullanıyoruz. Başta sıcak olan sütten bir kepçe ekliyoruz ve yani karışımımızın o sıcaklığa uygun hale gelmesini sağlıyoruz. Yoksa yumurta pişer ve yumurta tadı getirir. Yani bu da istemeyeceğimiz bir aroma olur. Yani burada çok dikkatli olmalıyız. Şimdi de iki karışımı birleştirip ocağımıza geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar iyice böyle katı kıvama gelene kadar karıştırmaya devam edelim. Çok güzel bir kıvam aldı. Yani en son bu kıvama kadar getirelim bunu. Çok güzel gözüküyor şu an.
Yani şu an kıvamımıza çikolata ekleyeceğiz. Çünkü biz çikolatalı olmasını istiyoruz. Yani çikolatalı olmasın diyorsanız sadece normal süt kremasını da ekleyebilirsiniz içine. Yani biz ekstra böyle bir çikolata da ekleyeceğiz. Güzel bir çalışma olacak bence. Şimdi de kremamızı iyice soğutmak için bu şekilde tezgahımıza ekleyeceğiz. Yani şu an gerçekten bir sanat çalışması var burada. Yani bu şekilde iyice yayıyoruz. Süt kreması ekliyoruz. Yani bu görüldüğü kadar yeterli oluyor. Tam miktarı biz de bilmiyoruz. Yani bir göz hesabıyla çalışıyoruz şu an. İyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an harika bir kıvam aldı. Yani şu an net gözüküyor değil mi Ahmet?
Gözüküyor.
Evet arkadaşlar, bunu da bir 20-25 dakika böyle bir buzdolabında iyice bir soğutalım. Daha sonra pastayla buluşturabiliriz. Şimdi de 2 paket krem şantimizi böyle bir tenceremize ekliyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açıp like butonuna basarsanız çok mutlu oluruz. Devam. Şimdi de sütümüzü ekliyoruz. Evet, bir bardak süt yeterli oldu zannımca. Bu arada mutfak kazaları da olmazsa olmaz. Evet arkadaşlar, yurt ortamında mikserimiz bulunmadığından dolayı ağır şartlar altında çalışıyoruz şu an. Şimdi bunu sıra sıra elden geçireceğiz. Bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Muzlarımızı bu şekilde dilimledik. Bu arada da hazır kekimizi açtık bu şekilde. Burada da kekimizi biraz daha ıslandırmak için şekerli suyumuz var. Yani şu an kıvamı iyi, mesela görüyorsunuz. Ama yine de biraz ıslatalım bunu. Burada da pastacı kremamız var, çikolatalı. Evet, şimdi başlayabiliriz.
Şimdi muzlarımızı simetrik bir şekilde diziyoruz. Evet arkadaşlar, son rötuşlarımızı da yapıyoruz. Tabii krem şantiyi üstüne sürmeden önce. Ya şimdi krem şanti de biraz daha soğusun. Onu da ekleyeceğiz. Şu an krem şantimizi de pastamızın üstüne ekliyoruz. Yani iyice yedirelim bunu arkadaşlar. Yani BİM'de gördüğüm kadarıyla krem şantinin orman meyvelisi de vardı, çileklisi de vardı. Yani onları da seçebilirsiniz. Biz çikolatalıyı seçtik. İyice böyle sağına, soluna, üstüne, her tarafına yedirin. En sonunda da şöyle bir fıstığımız var. Gramlık. Gram bile değil, belki miligram. Evet arkadaşlar, şimdi en güzel kısma geldik. Pastamızı yeşillikle buluşturmaya. Boldan boldan fıstığımızı ekliyoruz. Fıstıktan kaçınmayacağız çünkü eser miktarda aldık. Zaten pastanın keyfini verecek olan fıstıktır. Biraz da böyle yanlarına gelecek şekilde. Bütün fıstığımızı çarçur ediyoruz burada. Son hareketimizi de yaptık. Şimdi de tadım vaktine geçebiliriz. Yemeden önce bir de bunu buzdolabına atalım, biraz soğusun. Daha güzel bir kıvama gelsin. Sonra tadım vaktine geçeriz. Evet arkadaşlar, şimdi de lezzet bombasını kesmeye geldi sıra. Biz bunu dilimlere ayıralım. Sonra tekrar görüşürüz. Baksanıza efsane olmuş ya. San Sebastian gibi olmuş. Oh, bol çikolatalı böyle, bol fıstıklı. Evet, kesinlikle denemelisiniz arkadaşlar.
Efsaneleri bakandı. Şimdi abi dessert var deserinde.
Bu arada arkada da bayağı ekip toplanmış. <laughs> İzleyenleri böyle göstereyim. Bayağı ekip var, kaçıyorlar. Evet, efsane olmuş bence. Evet, şimdi de pastalarımızı dağıtmaya geldi.
Teşekkürler.
Hasancığım aldı. Afiyet olsun.
Haydi.
Şimdi Mehmet alıyor. Aynı zamanda o da arkadaşım. Şimdi Mustafa alacak.
Teşekkürler.
Şimdi de Ahmet alıyor.
Eyvallah kardeşim.
Medai iftarımız neyse ne diyor.
Evet, ben de payımı aldım böyle. Bayağı efsane gözüküyor. Şimdi de tadalım. Bu arada hiçbir parçayı israf etmiyoruz arkadaşlar. Her şeyi sonuna kadar kullanıyoruz. Bence bu video efsane oldu. Bu video buraya kadar bile bir like'ı hak etti bence arkadaşlar.
Kesinlikle abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiğim zamana geldim. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Böyle fıstığını göstereyim böyle boldan boldan. Şimdi böyle tam ortasından böyle güzel bir yerinden alalım. Ve ağzımız da batacak biraz. Kelimenin konuşamadım. Kelimenin tam anlamıyla muazzam olmuş. Denemenizi isterim. Böyle bir parça daha alayım. Şimdi buradan Emir'in de canı çekecek. Özür dilerim Emir.
Doğada tatlı bir şey mi yok?
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, işimiz bitti ama biz bitmedik. Şimdi de bulaşık yıkamaya geçti sıra. Bulaşıklarımızı da iyice yıkayalım. Yarına temiz temiz bulaşıklarla güne başlayalım.